Hoş geldiniz. Yani bilinç ve inanç dediğimiz olay ikisi birleştiği zaman size diyoruz ki bunların hepsi vesileler. Bu sayı sekansları her şey vesile. İşin e, merkez noktasında siz varsınız. Bir, evrensel olan kişiler, bütünsel bakan, yani sevgi dolu kişiler, frekans eşiği daha yüksek olanlardan bahsediyorum. Ee, dışarıdaki herhangi bir canı, herhangi bir varlığı kendisindenmiş gibi görüp algılayabilen, bu hissiyata sahip olabilen ya da olma yolunda olan kişiler hiçbir zaman darlık çekmezler. Bakın zenginlikten bahsetmiyorum, darlık çekmezler. Yani <laughs> bu sizin bu kudretli ilahi yolunuzda, bu hayatınızın yolunda hani herkes belli bir seviyede, bir zenginlikte olmayacak. Kimimiz öyle olacak, kimimiz böyle olacak ama buradaki bereketten bahsediyoruz. Hani kimisi emekli maaşıyla geçiniyordur, o para bitmiyor. Örnek söylüyorum. Hani şu son bir senedir zor da para yüzde elli değer kaybetti çünkü. Allah yardım etsin bu millete. Bereketiniz artar dediğimiz olay bu. Yani bereketle alakalı olan kısım. Zenginlik çok işte değil bu. Bereket nedir? Bereket sağlıktır, bereket şifadır, bereket güzel uykudur. Ee, bereket sevdiklerinizin de çevrenizdekilerin de sağlıklarının e, iyi olabilmesidir. Yani e, bereket e, nedir? Bereket gülmektir, bereket neşedir. Bereket para demek değildir. Para bir metadır. Gelir gider her şey gibi. Yani bütün yoğunluğunuzu tek bir form üzerine yoğunlaştırdığınızda yapabileceklerinizi kısıtlıyorsunuz. Genel olarak yapabileceklerinizi kısıtlıyorsunuz. Bütün hayatınızı tek odak üzerinde oluşturamazsınız. Bu sizi kısıtlı bir varlık yapar, köle formatına getirir. Ondan diyoruz ki mesela geçenki uyarımda hayatınızı planlayın dedik ya size. Hayatınızı planlayın, planlama yapın dedik ya. Bir plan çıkartın demiştik biliyorsunuz. Tabii o planda da işte hani bir kısa dönem ve uzun dönem. yirmi bir günlük bölüm bölüm planlar yapın demiştik mesela, değil mi? Hani yirmi bir gün bir şey istiyoruz, onun üstünde duralım, yapalım. Ha, bunu yapalım. Birlik bilincindeyiz. Ee, yani yaratılanlara, ya onlarla entegre olabiliyoruz.
Onlarla entegre olabiliyoruz. Onları hissedebiliyoruz. Yani yardım edebiliyoruz. Haliyle yardım geliyor. Hızır bilinci. Tamam. E, hastalıklarımız varsa, e, çünkü bireysellikte hastalıklarınız da artmaya başlıyor. Bütünsellikte hastalıklarınız azalmaya başlar. Sevgi ve muhabbet gelir işin içine. Otomatik olarak frekansınız yükselir. Böyle oldu. Böylesiniz. Tamam. O zaman bir de inanç var. Tamam. Hadi sayı sekanslarını kullanalım. Büyük artınız olur. Evet. Bu matematiği, evrensel matematiği bu şekilde kullandığımızda gerçekten verimli olabilir mi? Evet, olabilir. Ama sadece işte hayat bana keyifle, neşeyle, ihtişamla gelir falan iki tane cümleyle bu işler olmuyor. Kendinizi kandırırsınız. Bir dünya şey, bunlarla uğraşırsınız. Gerek yok. Hayat güzel, akıyor. Sevin, sevinin, paylaşın, bereketlenin. Eda da yazmış ki hocam altın oran ve pi sayısı bir sayı sekansı mıdır? Bunlar kozmik kodlardır, sayıların kralıdır. Bunların üstüne sayı yoktur. Altın oran. Ben sizlere bu altın oranla alakalı biliyorsunuz. Yani Horos, Horos'un gözü inisiyasyonunda da olmazsa olmazdır dediğimiz o oradaki işte bütün e, bileşenlerin hepsi e, demiştik altın oranı gösteriyor. E, altın oranı da hayatınızın içine koyun diye söylemiştik sizlere. Altın oranı da e, bir işleyişin içine koyun diye söylemiştik. Akışınızın, yani e, ticaret dahi yapıyorsanız bu altın oran üzerinden e, gitmenizde fayda var demiştiktir. Yani Pisagor da bunun üzerinden çalışmıştır. E, pi sayısı ve altın oran, ya bu ikisi zaten bu ilahi sayıların hikmetidir diye söyleyebilirim size. Bunlar kozmik kodlardır. Ben tekrardan söylüyorum. Ayrı bir e, ilim dalıdır diyelim. Bir soru daha var orada. Bir şey yok. Şimdi siz sayı sekanslarına inanıyor musunuz? Kainat, şimdi ilahi olanın, yaratanın Allah'ın iki tane yüzü var. Bir fiziksel tezahür, bir işte e, batın ve zahir dediğimiz hani e, bir fiziksel bir de kozmik e, form dediğimiz o kozmik formu göremiyor. Ama fiziksel tezahür işte görüyorsunuz. Buradayız, oradayız falan, onu bunu görüyorsunuz. Bütün sistem kutsal geometri üzerine kurulu demiştik zaten. Matematik olmadan, sayılar olmadan bir şey olmuyor. Ha, bu diyor ki, şu an hoca diyor ki, evet, İnanıyorum diyor Ayşe. Ama diyorum. Öyle elinize bir kağıt alıp işte yetmiş, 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 seksen, seksen, seksen gelsin paralar, o gelsin, ben oraya yazdım, o muazzam geliyor. Böyle bir şey yok. Yem olursunuz. Ömrünüz geçer. Bu yok. Bilincinizi yükseltmeden, bereketlenmeden, sevgi bilincinde olmadan, birlik bilincinde olmadan, frekansınızı yükseltmeden bu işler öyle olmuyor diye anlatıyorum size. Olmuyor. Olmuyor. Yani bunları yaptık. Tekrardan söylüyorum. Bunları yaptık. Evet, biz kendimizi geliştiriyoruz, bilincimizi geliştiriyoruz, frekansımızı gün be gün yükseltiyoruz. Tamam, harikasınız. Üstüne de Zeynep Hanım orada bir not vermişti. Yani yazdı. Hocam inanç giriyor değil mi devreye? Evet. Bilinç ve inanç devreye girdiği zaman, frekansınız da yükseldiği zaman bu kodlamaları işte o zaman bunların meyvelerini alırsınız. Ama bunun için önce bir gayret göstermeniz lazım. Yazalım Instagram'dan, Facebook'ta, oradan buradan bilmem ne bilmem ne bilmem kaç. Bir, hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Yani gayret göstermeniz lazım. İnanılmaz düşük frekanstasınız. Üstünüzde olmayan hastalık yok. Uyku problemleriniz var. E, komşularınızla geçinemiyorsunuz. Milyon tane sıkıntınız var. Ben oraya sekiz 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 yazacağım yetmiş defa, para gelecek bana. E sonra? Sonra ne olacak? Mutsuzsun. Sonra ne olacak? Gelsen olacak. Bereket olmayacak. Gelsen olacak. Benim size anlatmaya çalıştığım bu. Bir şey tekillikte hiçbir şey vermez. Kainat ilahi olan sizin bütünlüğünüze bakıyor. Biz öğrenci arkadaşlarımıza çalışmalarda sürekli söyletiyorum mesela. El veriyorum evrakla, diyorum ki bakın bunlara çalışın. Ben, ve diyorlar ki onlar da ben sevgiyim, bütünüm ve tamamım diyorlar. Ben sevgiyim, bütünüm. Ben bütünüm ve tamamım. Tamam. Mesela örnek. Ben, ben egosundan arınıyorum ve yerine saflık kalıyor. Ben, ben egosundan arınıyorum, yerine ne kalıyor? Saflık kalıyor. Bakın saflık pür, temiz. Anlatabiliyor muyum? Bu ne yapar biliyor musunuz? Frekansınızı yükseltir. Basit. Basit. Yani siz kainattaki diğer yaratılmışlarla empati, etkileşim içinde bulunmadan frekansınızı yükseltemezsiniz. Ha, etkileşim derken de biz işte haset, gıybet, dedikodu, kin, nefret bunlar değil olay. Hani sevgide kalın dediğimiz noktalardan bahsediyoruz. Değerli insanlar. Yoksa anlatabildim mi? Ayşe Mani miydi hanımefendi?
Yani geometri, kutsal geometri, sayı sekansları olmadan, sayı olmadan, matematik olmadan bu kainat olmuyor zaten. Ama işte hayat bana keyiflen gelir. Gelmez. Kendini kandırırsın. Olmaz. Kendini düzeltmeden olmaz. Hani biz bilin diye söylüyoruz bunları. Oluyorsa gelsin bana. Bu, hocam dediklerinizin hiçbirini yapmıyorum. Hayatım mükemmel. Her şey tıkırında. Her işim rast gidiyor. Bir tane örnek göstersin bana. Bakın bunları yaparak. Bir tane örnek gösterin bana. Bir kişi gelsin böyle söylesin. Hocam bunların hiçbiri yok. Ben bencil bir varlığım. Kendimden başka hiç kimseye faydam yok. Ondan sonra cimriyim. Param da çok. Örnek söylüyorum size. Tamam mı? Yani e, bir kimsenin hiç umurumda değil. Bir e, yere düşse üstüne tekme atarım, elinden tutmam. Ama her işim rast gider. Örnek söylüyorum sizlere. Çoğaltırım bunları. Böyle biri varsa gelsin. Tamam. Yani sistem belli. <laughs> İlahi olan <laughs> bu düzen, <laughs> bu evrensel sistem bu şekilde gidiyor. Yani ne verirsen onu alırsın diyor. Yani bu kadar. Ya böyle bir şey yok. Hani bu bilinçte olun diye <laughs> söylüyoruz biz. Bodrum'dan selam geldi. Heh, beş yüz yirmi günde beş yüz yirmi deseniz o para size gelmez demiş. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Yani ee, nasıl yapacağız? <laughs> Nasıl, nasıl yapacağız? Ben bakın ben samimiyim, size de samimi. Yani e, burada beraber oturduk. E, evimizin içinde karşılıklı sizlerle sohbet ediyoruz. Sizler hepiniz benim canımsınız. Hani böyle anlatıyorum sizlere. Hani anladınız? Elon Musk, Bill Gates gibi kişilere para nasıl geliyor? Basit. Basit. Proje. Proje bu adam. Bu adamlar proje. Küreselcilerin projeleri bunlar. Siz sanıyor musunuz? Bunların başında birileri yok. Büyük dev firmalar, şirketler yok. Bu tek başına e, o koca imparatorluğa birine yedirtecekler. Yani biraz, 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 biraz. Elim bir tane garibanın bir tanesi bir anda bir yükselecek. NASA, NASA, NASA'ya kafa tutacak da işte füze ayarlayacak, yollayacak falan. Böyle bir şey var mı ya? Çalıştır. Küreselciler, ulusalcılar savaşı var şu an dünyada. İşler öyle değil. İşte Facebook'un işte işte garajda kurulduğu bilmem. Ya bırakın bu işleri. Bunlar geçti. Bunlar geçti. Yani öyle garajda marajda bir şey kurulmaz öyle bir anda ee, Yani arkalarında önde bir vizyon olacak, illaki bir şey olacak, birini gösterecekler. Yani küresel bir sermayeden bahsediyoruz burada. Yani biz de diyoruz ki hani bilinçlenin, bilinçlenin, bilinçlenin diyoruz ama en başında gene döneceğiz bu tarafa. Ya önce bilinçlenme, yani bilinçlenmek için, biraz nefes alabilmek için, hayatınızın yani biraz daha keyif alabilmek istiyorsanız diyoruz ki affedin. Affetmemiz lazım. Kimden başlayacağız? Kendimizden. Bakın burada var. Yani bunu anlayabildiniz mi? Evet, sayılar var. Ya numeroloji denen bir sistem var. Hani birileri bunları uydurmadı ki. İlahi kozmik, yani kozmik üst boyut varlıklar geliyorlar. Diyor ki bu insanlardan diyor bu ilerleyemezler bunlar. Bazı bilgileri diyor bir verelim de biraz bir pik yapsınlar. Hani bir ilerlesinler diye. Oradan yani bir anda birine bir şey geliyor. Onun üzerinden ondan sonra yavaş yavaş bölge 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 e, bu işler yayılıyor. Yani evrensel bir adam. Bazılarına da hani ilham dediğimiz şey geliyor. Bir evrensel bilinçten akıyor. İşte bunu da anlattım ben. YouTube videolarında var. Yani Adana'daki Hasan Usta'ya da aynı bilgi geliyor. İşte Kaliforniya'daki Çek'e de aynı bilgi geliyor. Bu aynı bilgi geliyor. Tamam. Geliyor. Geliyor mu? Geliyor. E buradaki adam e bir şey yapmıyor. Öbür adam gidiyor patentini alıyor. Bilgi aynı bilgi. Kaynak aynı kaynak. Dediğim olay bu. Burada mesela bunu deneyin ama, tamam mı? Bana da söyleyin lütfen. Bakın bir tane sayı sekansı vereceğim. Deneyin lütfen. Bu sayı sekansı siz yazın. yüz kırk sekiz dört yüz elli dört iki yüz seksen üç. Kadim Simya lütfen ee, oraya bir yüz kırk sekiz sekiz yüz elli dört iki yüz seksen üç bitişik olarak söylüyorum. Şimdi bu e, düşüncelerden, yani o bulanık zihninizi bulandıran, o blur olan düşüncelerden kurtulma, yani vesvese dediğimiz olay. Hani sürekli bir şeyler fısıldıyor, fısıldıyor, fısıldıyor. Hani vesvese yapma, vesvese yapma deniyor ya mesela. Önemli olduğu için söylüyorum bunu. Yani e, uykuya geçişte iyi olduğu söyleniyor. Mesela bir not, mesela hanımefendi dedi ya hocam suya mı atıyor, suya atacağız, hani su ay, suya atılıyor falan gibi mesela. Burada demiş ki eğer kağıdı kağıda diyor yazıp suya attıysanız olmaz diyor. Mürekkep zarar verir. Eğer kağıda yazıp suya atayım diyorsanız, hani o sucular var ya, yapmışlar daha önce, yazıp suya atmışlar. Kimdi onlar hatırlamıyorum.
Eğer kağıda yazıp suya atayım diyorsanız güneş vaktinde safran mürekkebiyle yazılır. Onun içinde gül suyu, amber, safran ve mix olur. Bakın uyarıyor hani e, diyor ki kağıda yazıp diyor hani suya diyor atıyorsanız yapmayın bunu diyor. Mürekkep bozuyor diyor şeyi. Yani suyun frekansını da doğru söylüyor. Başka bir madde giriyor kağıdın içinde. Anladınız mı? Şimdi e, illa ki diyor kağıda yazacaksanız diyor güneş vaktinde safran mürekkebiyle diyor yazılır diyor. Onun içinde gül suyu, amber, safran, misk falan diyor olur diyor. Çok da şart olmayan bir uygulama e, falan demiş. Bunda onlu tekrarlardan bahsediyor mesela. Şunu deneyin lütfen. Varsa eğer hala geçmemiş olanlar varsa korku kaygı hisleri oluşmaya başladığında diyor. Hani kaygı gelmeye başladığında, kaygılarımız, hani endişeler, ya işte bak pandemi işte kapattılar, hafta sonu da şey ben nasıl işte e, esnaflar için söylüyorum. Hani nasıl yetiştireceğiz, nasıl olacak örnek, basit bir örnektir. Bu bir kaygıdır. Hani o an gel, gelebilir. Ya işte olur işte Rabbim verir rızkını bir şekilde dediğimiz olay. dört yüz yetmiş dört sekiz yüz on üç yirmi bir kırk sekiz. Bunları bölerek okuyorum ki. dört yüz yetmiş dört sekiz yüz on üç yirmi bir kırk sekiz. Korku kaygı hisleri oluşmaya başladığı an diyor ok- okuyabilirsiniz diyor. Bakın kontrol edin. dört yüz yetmiş dört sekiz yüz on üç yirmi bir kırk sekiz. on defa. Mesela hani nefes alın çok endi hani nefes alın nefes verin nefes alın nefes verin diyoruz ya, nefes alın nefes verin, tamam nefes önce nefes, endişe kaygı korku. Bir de bunu deneyelim bakalım ne oluyor. Ya ben beş yüz sayfalık bir doküman var elimde. Hani bu sayılar bitmez. İnsanın derdi de bitmez çünkü. Yani tamam. Diyor ki mesela örnek. Aynen işte benim dediğimi söylüyor. Diyor ki enerji üretiminizin gücü arttıkça, yani sekanslara alışan beynin enerji üretiminden bahsediyor. Güçlendikçe bu süreler uzuyor. Yani burada e, siz alışıyorsunuz, belli kodlamalar yapıyorsunuz. Kodlama, kodlama, kodlama dediğimiz noktalarda e, bu zamanla işte bu o frekans eşiğine giriyorsunuz. Bundan bahsediyor. Yani diyor ki mesela bunları günün herhangi bir saatinde suya okuyun, yanınızda bulundurun, dilediğinizde için. Suyu bitirmeyin. Üzerine su ekleyin. Aynı suya günde bir kere okumanız yeterlidir diyor. Okuyun mu bir daha?
Bilgi var, paylaşıyoruz. Deneyin bunları. Ama şu var. Biz o takyonu yaptı. Bir de takyon olan varsa, takyon eğitimini alan var mı? Vardır benden takyon eğitimi alan. Takyonlayın bir de o suyu frekansıyla ve onunla beraber yapın. Ta- takyon olanlar, takyon enerji sistemi olan, takyon eğitimi almış olanlar, takyon olanlar var burada, olanları biliyorum. Mesela suyu takyonlayın. Takyon enerji, yaratılış enerjisi çünkü. Üstüne de bu kodları mesela, bu kodu söyleyin. Tamam mı? Heh. Önemli değil. O, o e, işi hızlandırıyor. Takyon dememin sebebi o. Hani olanlar yapsın. Burada demiş ki enerji formülü demiş. Tamam. Tamam, şunu ben yedi tanesini vereyim ben size. Bunun. Bu önemli. Yani en azından bütüne daha fazla katkı sağlar. Hayatında uğurlu olaylar yaratın diyor. Hayatınızda uğurlu olaylar yaratın. Sağlığın sağlanması. Evren ile harmonik bir bağlantı oluşturun diyor. Evren ile e, harmonik bir bağlantı oluşturun diyor. Birinci gün yedi basamaklı sekans diyor. Söyleyelim. Birinci gün yedi basamaklı yüz seksen dört elli dört yirmi bir. Birinci gün yedi basamaklı sekans. Bu bütünselliğinizle alakalı. Ee, bir de dokuz basamaklı sekans var. Aynı birinci gün. Onu da yazalım lütfen. sekiz yüz kırk beş on üç yirmi dört seksen dokuz. Bunu vereyim, bu şeydir. sekiz yüz kırk beş yüz otuz iki dört yüz seksen dokuz. Bu da dokuz basamaklı sekans. İkinci gün yedi basamaklı sekans yüz seksen beş otuz bir yirmi beş. yüz seksen beş otuz bir yirmi beş. dokuz basamaklı sekans ikinci gün sekiz yüz kırk dokuz dokuz yüz doksan beş yüz yirmi. Üçüncü gün yedi basamaklı sıra beş yüz on dört yirmi beş seksen yedi.
Bayağı eğitim veriyoruz biz burada. dokuz basamaklı sıra dört yüz yirmi bir dokuz yüz elli dört üç yüz yirmi bir. Dördüncü gün yedi basamaklı beş yüz on dokuz kırk yedi yirmi altı. dokuz basamaklı dördüncü gün yedi yüz on beş sıfır kırk üç yedi yüz altmış dokuz. Beşinci gün yedi basamaklı sekans. Deneyelim görelim. yüz sekiz kırk üç yirmi bir. dokuz basamaklısı yüz doksan dört üç yüz yirmi bir sıfır elli dört. yüz doksan dört üç yüz yirmi bir sıfır elli dört. altı altıncı gün altıncı gün yüz doksan beş kırk sekiz otuz yedi. dokuz basamaklısı yüz doksan dört üç yüz yirmi bir sıfır doksan dokuz. yüz doksan dört üç yüz yirmi bir sıfır doksan dokuz. Yedinci gün yedi basamaklı sekans. Yedinci gün bunu da verelim çünkü bu e, tamamlasın haftayı. yüz kırk sekiz elli üç yirmi bir. yüz kırk sekiz elli üç yirmi bir. Yedinci gün dokuz basamaklı sekans dokuz yüz doksan bir sekiz yüz kırk üç iki yüz seksen sekiz. Tamam mı? Enerji ve bereketlendirme ile alakalı da şunları yazalım. Bereket, enerji formülü dediği çok önemli denmiş. Verelim bunu da. Herkes hani buradayız zaten. Enerji ve bereket ile alakalı on defa denmiş. on defa dokuz yüz on sekiz sıfır doksan sekiz on dört. Şunu beş yüz on sekiz, bu enerji, para, bereket, öyle anlatalım size. beş yüz on sekiz dört yüz doksan bir dört yüz doksan sekiz beş yüz on sekiz dört yüz doksan bir dört yüz doksan sekiz on defa. Hı, şunu da verelim. Aşk, sevgi, mutluluk formülü denmiş.
Onu az önce söyledik, bir daha söyleyelim. Aşk, sevgi, mutluluk için ona da iki tane verelim. yedi yüz altı, on defa yedi yüz altı, yedi yüz altı, on defa yedi yüz altı, aşk, sevgi, mutluluk. dokuz yüz otuz sekiz, onu da yazalım. dokuz yüz otuz sekiz, on defa söylüyorsunuz. Gene bereket enerjisidir. sekiz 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 sekiz, yani sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz ve sekiz, tek sekiz. Biz o sekizi sonsuzluk olarak şey yapıyoruz zaten. dokuz yüz otuz sekiz. sekiz bin sekiz yüz seksen sekizi e, bu bereket enerji ile alakalı da kullanabilirsiniz gene. O onları tekrarlı vermiş. Yani genelde enerjinin yükselmesiyle alakalı gördüğüm kadarıyla sekiz bin sekiz yüz seksen sekizi ve sekizi en sona eklemişler hep. Yani e, bu sayı sekanslarının o grupların altına eklemişler. Basit. Tamam. Yani zaten hani sekizin mantığı sonsuzluktur, bütün olandır, ilahi olandır. Ertesi gün bir kere daha aynı formülü okuyun, suyu yanınızda taşıyın. Uygulamalar kısa sürede etkisini gösterir. İstediğiniz sürece kullanırsınız. Anladınız mı? Biraz kullanıyorsunuz, bitirmiyorsunuz. Her gün işte yedi günse yedi gün ekleme, şey, hem ekleme yaparak şey yapıyorsunuz. Bu şekilde. Basit. Önemli olan buradaki olay neydi? Niyetiniz. Niyetiniz. Şunu da vereyim de onu da bir deneyin. Bu da sizin katkı olsun diye söylüyorum. Diğer insanlarla, yani alanınızdaki insanlarla ilişkileri normalleştirme. Hani alan enerjileri, ya hiçbir yetiniz yok, bir eğitim <laughs> almadınız, bir şeyi bilmiyorsunuz. Alan enerjileri negatif formdan korunamıyorsunuz. Hadi bakalım bir de basit bir, bir de bunu deneyelim bakalım diyoruz. Hadi bir deneyelim. Ee, ilişkiyi normalleştirme dediğimizde şöyle on, bu, bunda şey yapıyoruz, tire koyarak gideceğiz. Ardı arkasına dörtlü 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 on sekiz kırk yedi tire on sekiz kırk yedi tire seksen bir seksen bir doksan sekiz tire yetmiş bir seksen bir. Bunu okuyun, niyetinizi söyleyin. Neyse, neyle alakalı, ister suya ister e, şeye, Tamam. Bugünlük bu kadar. Sayılar üzerinden konuştuk. Sayı sekansları üzerinden konuştuk. Bir iki tane e, sizlere ne yaptık? E, çalışma verdik. Lütfen bunları <laughs> deneyenleriniz olursa, ki deneyeceksiniz. Tamam. Ondan sonra eğer ki bir şeyler olursa, farklılıklar e, olursa ya da hani ne bileyim e, niyet ettiğiniz şeylerle alakalı e, <laughs> geri dönüşlerinizi bekleriz ama dediğim gibi bakın tekrardan kapanışta söylüyorum. Affetme çalışmasıyla alakalı, affetme, affetme ve af dileme ile alakalı e, baştan söyledik çünkü e, orayı lütfen hayatınızın bundan sonraki alanını daha rahat e, geçirmek <laughs> istiyorsanız o çalışmaları lütfen yapın. Bununla alakalı YouTube'da programlar var. Bir bakın, biraz kendinizle alakalı değerli insanlar ne yapın? Gayret gösterin. Sevgiyle kalın. Ee, ışığınızı ve kendi değerinizi kaybetmeyin. Kendinizin farkında olun lütfen.